Jungle.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, toplantımız hayırlara vesile olsun. Öncelikle Büyükşehir Belediye personelimizin kızı e, vefatını çok büyük bir üzüntüyle öğrendim. Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun. Allah hiçbir kimseye evlat acısı yaşatmasın. Ee, Sayın Başkanım, Nisan ayından itibaren e, yapılan konser ve organizasyonlarda Denizli Büyükşehir Belediyesi bütçesinden ne kadar ödemeler yapıldı? Bu konu hakkında bilgilendirme rica ediyoruz. Sayın Meclisimizde e, bilgilendirirseniz çok seviniriz. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ olun.
Onunla ilgili zaten arkadaşlarımız bir çalışma yapıyor. Umut ediyoruz bugüne yetiştirebilirsek, yetiştiremezsek de tüm kamuoyunda paylaşacağız. Hem yaptığımız organizasyon, etkinlikler, sayısı, harcanan bütçesini bütün şeffaflığıyla beraber geçmiş döneminde harcamalarını döviz bazında çıkararak bugüne tahvil edip yapılan yapılanların sayısı ve karşılığında yapılan ödemeleri Kültür Daire Başkanlığı bünyesindekilerin hepsini hazırlayacak arkadaşlar. Bugün herhalde biraz zor yetişir ama önümüzdeki günlerde kamuoyunda bilgilendiririz. En kötü ihtimalle bir dahaki mecliste huzurunuzu açarız.
Jungle.